Süper Lig'in 32. haftasında BtcTurk Yeni Malatyaspor evinde Beşiktaş'ı konuk etti. Malatya ekibi Beşiktaş'a 1-0 mağlup oldu. Maçın öne çıkan dakikalarına bakıldığında 11. dakikada Yeni Malatyaspor gole çok yaklaştı. Robin Yalçın'ın attığı topla buluşan Umut Bulut pasını sağdan hareketlenen Gökhan Töre'ye aktardı. Gökhan ceza sahası sağ çaprazdan vurdu, top out'a çıktı. 12. dakikada BtcTurk Yeni Malatyaspor bir kez daha gole çok yaklaştı. Gökhan Töre topu sağdan taşıdı ve pasını Umut Bulut'a aktardı. Umut Bulut vurdu, top üstten out'a çıktı ve ev sahibi ekip mutlak bir golden oldu. 31. dakikada Caner Erkin'in soldan kullandığı köşe vuruşunda savunmadan seken top arka direkte Muhammed'in önüne düştü. Muhammed etkili bir vuruş yapamadı ve top out'a çıktı. 43. dakikada Yeni Malatyaspor mutlak bir golü kaçırdı. Sarı siyahlar penaltı bekledi. Fırat Aydınus VAR odasıyla konuştu ama penaltı kararı çıkmadı. Hadebe çalışmalarla soldan topu iyi taşıdı ve pasını vermek istedi. Murat Yıldırım dokunmak istedi ancak yerde kaldı. Arka tarafa açılan top Gökhan'ın önünde kaldı. Gökhan geriye çıkarttı ancak sonuç çıkmadı. 45+3. dakikada Yeni Malatyaspor gole çok yaklaştı. Yeni Malatyaspor'da Karim Hafez'in soldan ortasında Murat Yıldırım kafayı vurdu. Kaleci başarılı bir kurtarış yaptı ve gole izin vermedi. 47. dakikada Caner Erkin'in kullandığı köşe vuruşunda Gökhan Gönül'le kaleci Farnol birlikte yükseldi. Gökhan ve Farnol'ün dokunamadığı top arkaya açıldı. Bu pozisyonda hakem Fırat Aydınus kaleci Farnol'ün Gökhan Gönül'e yaptığı hareket sonrası VAR odasıyla görüştükten sonra ekran başına gidip görüntüyü izledi. Hakem Fırat Aydınus görüntüyü izledikten sonra beyaz noktayı gösterdi. 52. dakikada Beşiktaş'ta penaltıyı Caner Erkin kullandı. Caner topu ağlara gönderdi. 66. dakikada Karim Hafez'in soldan ortasında Gökhan'a çarpan top kaleye yöneldi. Kaleci Ersin son anda parmaklarının ucuyla topu kornere çeldi. Korner atışından sonuç çıkmadı. 72. dakikada Gökhan Töre'nin Beşiktaş yarı sahasının ortasından kullandığı serbest vuruşta Şabek yükseldi ve kafayı vurdu ancak top out'a çıktı. 81. dakikada Yeni Malatyaspor gole çok yaklaştı. Gökhan Töre soldan ısrarla mücadeleyi bırakmadı ve topu taşıyarak ortasını yaptı. Vidar gelişine vurdu, topun yönünü değiştiremeyince tehlike sonlandı. 86. dakikada Yeni Malatyaspor tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandı. Kaleyi tam karşıdan gören noktadan kazanılan serbest vuruşu Ahmet Yıldız kullandı, top barajdan döndü. 88. dakikada Yusuf'un ceza sahası içerisinde geriye çıkarttığı topun gelişine vuran Ahmet Yıldız çerçeveyi bulamadı. 90. dakikada Ahmet Yıldız ceza yayı üzerinden kaleye vurdu. Defansa çarpan top kornere çıktı. Karşılaşma 1-0 Beşiktaş'ın üstünlüğüyle tamamlandı.